Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin hayri halki ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kâle Teala elem tera ilellezîne ûtû nasîben minel kitâb ila ve nudkhiluhum zillen zalîlâ minel ayeti kırk dört ila nihayeti ayeti elli yedi. Ee, Suretun Nisa. Ee, Sebebi nüzul. Evet, bu ayet kelimelerin nüzul sebebi. Ruye enne Ebu Sufyan kâle li Ka'b bin Eşref. Kimse yok burada. Hı. Ebu Sufyan, evet, bir gün Ka'b bin Eşref, Ka'b bin Eşref o Yahudilerin e, hibirlerinden, işte alimlerinden birisi, ahadi ahbar Yahud, ha, Yahudilerin ahbarlarından, işte alimlerinden birisi. <clears throat> Ebu Sufyan ki müşriklerin işte o Mekke müşriklerin reisiydi. O Ka'b bin Eşref'e demiş. Ka'b bin Eşref de işte Yahudilerin alimlerinden, ileri gelenlerindendi. Medine'de kalıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hicret etmişti. İşte bu Ebu Süfyan Ka'b'e bir gün diyor: İnneke emru'un takra'ul kitabe. Sen bir adamsın ki, öyle bir adamsın ki kitap okuyorsun. Ve ta'lemu. Yani sen kitabı sen biliyorsun. Ha, okuma yazman vardır. Ve nahnu ummiyun. Ha, biz ummiyiz, la na'lemu, bilmiyoruz. Biz kitap falan okumadık. Tevrat falan. Ve eyyuna ehda tarikan. Ha, bizim hangimiz yol bakımından daha hidayetlidir? Yani daha doğru yolludur. Ana nahnu em Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Biz mi yoksa Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, yani hangimizin yolu daha doğrudur? Fekale, o dedi, urudu aleyye dinekum. Dininizi bana arz edin, anlatın. Hı?
Evet.
Ha, dininizi bana arz edin, anlatın, sunun. Ha, yani söyleyin hele sizin dininiz nasıl? Fekale Ebu Süfyan, nahnu nenharu lil hacici el kuma. Biz nenharu boğazlıyoruz. Lil hacici hacilere, hacilere el kuma yani ha, köme, he?
Küme yığın. Evet.
Kömelenmiş, köme, köme, kömelenmiş et yani ha.
Evet.
E, e?
Deve manasına da geliyor.
E?
Deve manasına da geliyor.
Deve manasına da geliyor ha. Ha o mana tamam, develeri ha. Develeri kesiyoruz. Biz hacilere develeri boğazlıyoruz. Ve nuskîm ma. Onlara su sunuyoruz. Yani su, onlara su, ne söyle, onlara su veriyoruz. Su içiriyoruz.
Organize ediyoruz.
Ve nakri dayfe, misafir ağırlıyoruz. Ve na'meru beyte Rabbina, Rabbimizin beytini tamir ediyoruz. Nuammiru yahut tamir ha.
E, tamiri ve Muhammedun faraka dine abaihi. İşte o babaların dininden ayrıldı. Ve kata'ar rahme. Kat'ur rahm yaptı, yani akrabalarla bağı kesti, sile rahmi kesti. Fakat o zaman o dedi, ha, o şöyle e, o hain, e, o alçak, o e, Kâb bin Eşref dedi, dinukum hayru min dini. Ha, sizin dininiz onun dininden daha hayırlı. Ve entum vallahi, ya, yemin ile işiyor ha. Siz vallahi diyor ehda sebilen. Ha, sizin yol, siz daha hidayetli, daha doğru sebilen yol bakımından mimma huve aleyh. Onun üzerindeki olan dinden sizin yolunuz daha doğrudur. Fe enzelallah, o zaman Allah Teala nazil etti bu ayet-i kerime, elem tera. Ha, gör, bakmıyor musun ilellezine, o kimseler ki utu nasibe minel kitap. Ha, onlara kitap payı verilmiş, daha hala söyle ya, müşrikleri destekliyor. Yani bunlar nasıl gözleri kör, kalpleri kör. Ha, bunlar kitap okuyor, bunlar ehli kitaptır, goya ehli dindir, dini semavi sahipleridir. Ha, bunlar müşrikleri destekliyor, müşriklerin yolu sizin yolunuzdan daha hayırlı diyor. Bu Allah Teala bundan şöyle buna bizim dikkatimizi çekiyor, bizi şöyle ta, tacip ediyor, bizi bizi hayrette bırakmak için dikkatimizi çekiyor. Hele bunlara bakın, hele nasıl ne vicdansız, merhametsiz bunlar. El münasebetu lemma zekere teala şey'en min ahvalil kuffari fil ahire. Bu ayet-i kerime geçmiş ayetlerle münasebeti. Allah-u Teala geçmiş ayetlerde lemma zekere teala şey'en min ahvalil kuffar, kafirlerin ahvallarından fil ahire, ahiretteki durumlarından bahsetti. Ve ennehum, onlar yetemennevne, temenni edecekler lev tusavva bihimul ardu. Ha, yer onlara tamamen düzelmesini, ha, yer yani yerle bir olmalarını, ve la yektumun Allah hadise, o gün Allah'tan hiçbir şey gizleyemezler. Ha, onu zikrettikten sonra akabehu, onun peşine getirdi bi zikri ma aleyhil yahud. Ha, Yahudilerin üzerinde olduğu minel küfri vel cuhudi, Yahudilerin üzerinde olduğu küfür vel cuhud, inkar ve tekzib bi ayatillah, Allah'ın ayetlerini söyle yalanlamak, inanmamak gibi işte durumlarını zikretti. Sümme zekere, ondan sonra zikretmiş Allahu Teala taifeten min akaid ehli kitab zaiga, bir bölüm. Akaid ehli kitap, ehli kitap işte Yahudi ve Hristiyanların o inançlarına, o batıl, zayıf, batıl inançlarından bir kısım, bir bölüm zikretmiştir. Ve ma a'adde lehum, onlara hazırladığı, Allah Teala onlara hazırladığı minel azabil mukim, ona ebedi azap fi daril cehim, cehennemde azanallahu min, Allah bizi muhafaza etsin. Onu da Allah Teala bahsetmiştir bu ayet-i kerimede, onu da zikretmiştir. El-lugatu ra'ina, ra'ina rakibna venzurna, ra'ina bizi murakabe et, yani bizi gözet, bize bak, yani bizi söyle <clears throat> riayet et.
Bekle yani. Ve kelimetu sebbin fil ibriye, İbranice yani bu normal Arabi yani Arapça ra'ina bizi riayet et yani bize bizi gözet, ha, bekle yani o manadadır ama e, İbranice bu aynı zamanda seb yani sövme kelimesi, ha, bir söyle e, zem kelimesidir. Ve kanel yahud yekulunaha, bu, bu özellikle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kelimeyi kullanıyorlardı ve ya'nune biha, bununla kastediyorlardı ma'nı ru'une. Ru'une yani haşa ahmaklık, budalalık manasını kastediyorlardı yani ha. Yani özellikle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e böyle buna iham diyorlar. Yani bu kelimeyi zahiren ra'ina yani Arapça manası goya o manada söylüyorlar ama onlar kendileri bunu kastediyor yani o hainler. Akvem a'del ve esvem. Akvem ne demek? Daha doğru, daha adil, daha dengeli. Natmis, tams el mahvu ve izhabu eseri şey. Tams budur. Bir şey imha etmek, eserini gidermek. Tams. Fetil el fetil el haytu lezi ve ipki fi şakkin nevat. Hurma mesela çekirdeğinin içindeki yarığın içindeki ip. Hurma çekirdeğinin o şak var, yarık var. Üstünde yarık. O yarığın içindeki ip yani. A, fetil. El cibt ismu sanem, put put. Sümme sara müstamelen li kulli batıl yani ha o kullanıldı bütün batıl olan şeyler, batıl olan davalar, batıl olan kimseler, batıl olan inançlar. Et-tağut kullu ma ubide min dunillah. Allah'tan başka ibadet edilen her şey. Min hacerin taş olsun, ev beşerin insan olsun, ev şeytan olsun. Ve kile denilmiş bazı müfessir tarafı, müfessirler tarafından huve ismün şeytan, özellikle şeytan ismidir. Nakiran en nakir en noktetu leti ala zahrin nevat. O nokta ki ala zahrin nevat, hurma çekirdeğinin sırtındaki nokta. Hurma çekirdeğinin arkasında bir nokta var, küçücük bir nokta. Nuslim nudhilum. Evet. Et-tefsir, bu ayet kelimelerin tefsiri. Elem tere. Yani, yani bakmıyor musun ilellezine o kimseler ki utu verilmişler nasibe minel kitabı. Allah tarafından onlara bir kitaptan bir pay verilmiş yani ilim verilmiştir. Yani il, kitaptan yani bir bilgi onlara verilmiş yani kitap ilmi verilmiş. El isfam li ta'cibim. Bu isfam bizi acayip de bıraktırma, bırakmak için yani ha bizi hayatlandırmak için.
Tacip yani bizi hayretlendirmek için. Yani hayret, yani buna yani söyle hayret edin, yani bundan taaccüp edin. Neyden? Min su'i halim, o Yahudilerin kötü hali. Ve tahzir el ismli tahziri an muvalatim. Ha, bizi sakındırmak için an muvalatim, onlarla dostluk kurmak, diyalog kurmaktan. Ey ela tacabu ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Acayip kalmıyor musun? Yani ilgin çekmiyor mu ilellezine, o kimselerden ki o otu, heh, yani onlara bir bakmıyor musun? Onlardan hayret etmiyor musun? O kimseler ki o otu verilmiş onlara hazzen, bir pay min ilmi Tevrat. Tevrat ilminden onlara pay verilmiş ve hum ahbarul Yahud. Yahudilerin alimleri. Yaştarune dalalete, işte ne yapıyorlar onlar? Yani beyandır ha, tefsirdir. İlellezine utun nesmi. Onların hali nedir? Yeşterune, satın alıyorlar dalaleti. Dalalet satın alınacak bir şey değildir. İşte burada mef'ulden biliyoruz ki yeşterune burada mesela mecazdır, yani istiaredir. Yani ha, en yahtarune dalalete al huda ha ve yu'sirune kufra liman ha, yani tercih ediyorlar dalaleti hidayet üzerine ve yu'sirune tercih ediyorlar küfrü iman üzerine. Demek tercih demektir. Değiştirmek demektir. Ha, dalaleti mesela imana değiştiriyor. Allah'ın verdiği o imanı, iman e, e, imkanlarını e, bırakıyorlar. Küfrü, ter, dalaleti tercih ediyorlar. Ve yuridune, ha, istiyorlar ki en tedillu sebil. Siz de yolunuzu kaybetmenizi, siz de yolunuzdan sapmanızı istiyorlar. Ey yuridune lekum ya maşer, özellikle sizin için bunu istiyorlar en tedillu, sapmanızı tarikal hak, hak yoldan, litekunu mislehum, onlar gibi olma, olmak için siz de onlar gibi olasınız diye sizin de hak yoldan sapmanızı istiyorlar. Vallahu Allah alem bi adaikum. Elbette Allah sizin düşmanlarınız sizden daha iyi bilir. Ev Teala alem bi adaveti haula'il yahud. Allah sizden daha iyi bilir. Bu Yahudilerin adavetini el-dalline minkum. Yahudiler ki mesela sizi yani insanları saptan. Alemu minkum. Ha. Sizden daha iyi bilir. Fahzaruhum, siz onlardan sakının. Ve Teala alem bi adaveti haulâl yehudi dalin. İşte dalindirler. Yani aynı zamanda insanları mesela hak yoldan saptanlar. Mesela Allah daha iyi bilir minkum sizden. Fahzaruhum, onlardan sakının. Ve kefa billah, Allah Teala kafidir veliyen, veli olarak, yardımcı olarak, koruyucu olarak. Ve kefa billah nasiren. E hasbukum. Ha, size bu yeter en yekûnallahu veliyen ve nasiren lekum. Allah sizin koruyucunuz ve yardımcınız olması bakımından e, size bu Allah yeterdir. Fesiku bi, ona güvenin. Ve atemidu aleyh, ona itimat edin. Vahdehu sade. Fe teala yekfikum mekrahum. Allah size kafi olur onların mesela tuzaklarından.
Onların, yani sizi onların tuzaklarından, onların planlarından muhafaza eder, edecek. Sümme zekere Teala tarafen, bir uç min kabaih yehudin lana, o lanetli Yahudilerin o kötülüklerinden bir tarafı, bir kenarı, yani bir ucunu zikrediyor. Daha hepsini değil. Fekal minellezine hadu, o Yahudilerden bazıları yuharrifune kelime an mevadihi, o kelimeleri, Tevrat'ın kelimelerini tahrif ediyorlar. Ey min haula'illezine ferikun, min haula'l yahud ferikun. Bu Yahudilerden minellezine hadu yuharrifune ferikun, bir tayfa var. Yubeddilune kelamallah. Allah'ın kelamını değiştiriyorlar fi Tevrat. Tevrat'taki ve yufessirunehu bi gayri muradillah. Onlar goya İbranice okuyorlar. Goya diyor işte bizim kitabımız böyle diyor. Tefsir ediyorlar bi, bi gayri muradillah. Kasten ve amden ha. Yani onu bilerek tabi e, yani bile bile onu söyle e, şeyden e, e, yani e, Tevrat'ı okuyorlar ve Tevrat bunu böyle diyor diye yani şöyle yanlış. He. Fakat gayyeru na'te Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ahkam-ı recmi ve gayre zalike. Ha. İşte bütün bunları değiştirmişler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vasfını, racm ne söyle hükümleri, hükmü işte zina eden racm olur ve gayre zalike diğer hükümleri değiştirmişler. Ha. Yok bizim Tevrat'ta böyle diyor. Ve yekulune diyorlar Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme semiyana ve asayna. Semiyana işittik ve asayna, ha, biz senin dediğini duyduk ama senin dediğini yapmayacağız. Ha, sana asi olduk. E yekulune leke İzâ da'avtehum lil iman. <clears throat> Onları imana davet ettiğinde sana ne diyorlar? Semiyana kavleke ve asayna emreke. Ha, senin sözünü duyduk ama senin emrine asi olduk. Yani sana itaat etmiyoruz. Tamam seni işittik, seni duyduk ama sana, sen dediğini yapmayacağız. Kâle Mücahid semiyana ma kultehu ya Muhammed. Bak sen dediğini işittik ve la nuti'uke fihi. Sana itaat etmeyeceğiz o dediğinde. Ve hâdâ ebleğu fil küfrü vel inad. Yani bu küfür ve inaddan daha daha nihayettir, daha son derece küfür ve inattır yani. Ha, küfrün iman inadın da söyle nihayetidir. Ve esma gayre musma'in. Ey isma ma nekulu la semiyete. Bak. İsma yani işit ma nekulu. Ha, bizim söylediğimizi sen de bizden duy. La semiyete duymaz olasın. Bak bu mel'un Yahudilerin yani bedduası.
Yani bu ihbardır, mana inşadır. Vel kelam zu vecihin. Ha, bu kelam gayre musmain iki vecih, iki söyle ihtimali var. Yahtemil hayre ve şerre. Hayr ve şer ihtimalini ister. Ve aslu lil hayr. Ama aslı hayr için kullanıyorlar. Ey la semiyete mekruhen. Ve esma bizden duy, bizden işit. La semiyete mekruhen. Yani sen mekruh olan, yani hoşlanmayan, hoşlanmadığın bir şeyi duymaz olasın. Yani yani bu goya dua lehudur. Yani hep e, iyi şeyler duy, duyasın. Hep yani hoşlandığın şeyler duy, e, duyman nasip olsun yani böyle. Ama velakinnel yehudel hubesa, o habis Yahudiler kanu yaksudune bi eddua ala Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Ha, bununla beddua kastediyor. Ey la esma'akallah. Sen yani bizden duy da duymaz olasın ya Allah sana duyurmasın ve duaun bis sememi. Ha. Ha. Yani sağırlıkla dua ediyorlar. Sağırlıkla beddua ediyorlar. Ev bil mevti veya ölümle işte duymaz olasın ya yani ölesin ki işte ölen ölen insan duymaz yani ha. Ha bunların niyetleri bu kadar hain yani. Ha. Zahiren duadır, dua lehudur ama mesela alttan dua bedduadır. Yani dua aleyhidir. Ve ra'ina en yekulun fi esnai hitabim. Onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le hitap ettiği içinde hitabın esnasında ra'ina. Ve ya ra'ina kelimetu sebbin. Ha, seb kelimesi yani birbirine yani zem kelimesi yani bu mesela e, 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 yani kötülemek için minel ru'uneti ve yel humku. Ru'unetten yani ahmak demektir. Fekanu mesela suhriyeten ve huzu'en bi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yukellimuna bi kelamin muhtemel. Ha ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yukellimuna bi kelamin muhtemel suhriyeten huzu'en. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le dalga geçmek için, ona alay etmek için öyle ihtimalli kelime konuş, kelam konuşuyorlardı. Yani ona mesela onunla alay etmek, ona dalga geçmek için yenûne bi eşşetimete ve lihaneha. Niyet ediyor bu kelamla şetm etmeyi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yani kötü e, konuş, ihane, onu mesela küçük düşürmeyi kastediyorlar. Mesela ve yuzhirune bi ha izhar ediyorlar bu kelamla et-tevkile vel ikram. Goya zahiren, zahiren ra'ina yani, yani bizi gözet, yani bize ne söyle e, gözün bizim üstümüze olsun yani sen bizim büyüğümüzsün, bizim e, efendimizsin yani ha ra'ina zahiren o yani ha yani bizi gözet, bizi söyle e, e, bize bak yani bizi söyle bekle yani gibi. Ha. Gaye, zahiren tevkir ikram, tazim ikramdır ama gayeleri mesela ihanedir, şetimdir, zemdir, kötülemektir. Ve lihada kâle Teala leyyen bi elsinetim. Ha işte dilini kıvırarak, dillerini Ve ta'nun fi'd-din ey fetlen ve tahrifen. Ley budur. Fetil yani çevirerek ve tahrifen e, tahrif ediyorlar. Hani hakkı haktan te- değiştiriyorlar. Şöyle çeviriyorlar. Hakkı batıla çeviriyorlar. Yani hak olan bir kelimedir ama o gayeleri batıldır. Ra'ina yani normalde iyi bir ke- kelamdır ama bunu mesela kötüye çeviriyorlar. Bunu kötüye çeviriyorlar. Art niyetli kullanıyorlar. Ve kadhan fil İslam. İslam'a tan etmek için bunu kullanıyorlar. Ha, mesela Kâle İbn Atiye ve hâdâ mevcudun hatta el-an fil Yahud. Bu Yahudilerin içinde şimdiye kadar da bu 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 adet var yani ha bu o, o hainlerin, o lanetli Yahudilerin içinde şimdi de bu bu adet var. Ve kad şahadnahum, biz onları gördük ki yurabbune evladahum sigar ala zalika. Küçük çocuklarını bunun üzerine terbiye ediyor, bunun üzerine yetiştiriyorlar. Yani Müslümanlara nasıl söversiniz, Müslümanlarla nasıl konuşursunuz? Zahiri olarak nasıl söyle, e, yani normal bir işte tazim kelimesidir, ikram kelimesidir ama mesela e, onun arkasında kötü niyet var yani. Ha, e, e, ve yuhaffizunahum, ha onlara ezberletiyorlar, ezberlet çocuklarına yuhaffizunahum ma yuhatibune bil müslimin, Müslümanlara hitap edecek kelimeleri ezberletiyorlar ha. Ha. Mimma öyle kelimeler ki zahiru et-tevkir, ha zahiren goya saygıdır ama o yuridune bi et-tahkire. Ha, onunla tahkir kastediyorlar yani. Ha böyle kelimeler yani öyle mesela belli kelimeler onların lügatında mesela sövme manasına gelir. Arap lügatına gelince mesela tevkir yani mesela saygı manasına geliyor. Sö onların gayesi sövmektir. Saygı manasını ifade eden bazı kelimeler özellikle onları seçmişler. Çocuklarına öğretiyorlar. Müslümanlara bunun, bu kelimeleri konuşun. Zahiri mesela saygıdır ama mesela içi sövgüdür. Böyle hain insanlardı işte. Allah onları kahretsin. وَلَوْ أَنَّهُمْ قَالُوا سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا bak. Yani ha, semiyana ve asayna de, diyeceklerine ey iveden ha onun yerine min kavlim semiyana ve asayna diyecekleri yerde semiyana ve atana deselerdi. Vesma ve zurna dese bak. Vesma gayre musma'in değil de vesma gayre musma'in o da goya saygıdır ama içi ne söyle sövgüdür, bedduadır bak.
Semiyana ve atana, semiyana ve asayna yerinde deseler. Ve esma'na ve esma ve enzurna ra'ina yerine ve enzurna dese. Ey ivaden an kavlihim gayre musma'in ve esma gayre musma'in diyecek ve esma. Ha. Ra'ina yerine unzurna deseler. Ha. İvaden an kavlihim gayre musma'in ra'ina. Ey lev enne haulâ yehude. Eğer bu Yahudiler kalu demiş olsalar Resul sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zalikel kavlel latif, işte bu kibar mesela bu zarif konuşmaları konuşsalardı bedele zalikel kavli şeni', ha, o iğrenç mesela o kötü mesela yakışıksız konuşmaların yerine, yersiz konuşmaların yerine bu yerli mesela kibar konuşmalar he, söyleselerdi lekâne da olurdu hayran lehum, daha hayırlı olurdu onlar için ve akveme, daha faydalı olurdu, daha doğru olurdu. Ama Yahudi, Yahudi hiç lekâne kavluhum hâdâ efdale, daha efdal olur, enfa, daha faydalı, ve adele, daha adil olur, ve esvebe, daha doğru olur. Ama velakin la'anehumullah, Allah onları lanet etmiş, lanetlemiş bir küfrim. Küfürlerinden dolayı işte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inkar ettikleri için, Kur'an'ı inkar ettikleri için فَلَا يُؤْمِنُونَ اِلَّا قَلِيلًا اي لَكِنَّهُمْ لَمْ يَقُولُوا مَا هُوَ أَنْفَعُ. Ya o, o menfaatli olan şeyleri söylemezler. فَلِذَٰلِكَ onun için لَعَنَهُمُ اللّٰهُ ey eb'adehumullahu anil huda ve an rahmeti. Allah onları işte lanet budur. Allah onları hidayetten ve rahmetinden uzaklaştırmış bir sebebi küfrü müsabık, o geçmiş küfürleri. فَلَا يُؤْمِنُونَ اِلَّا اِيمَانًا قَلِيلًا. Az bir iman. Kâle Zemahşeri ne demek az bir iman? İmanın azı mı olur? Ey zayıfen rakiken, yani zayıf la yu'behu bihi. La itibar edilmez o imana. Ve ve iman bi ba'dil kutub ve rusul. Ha. Bütün kitaplara değil, bazı kitaplara, bazı Resullere iman etmiş, etmeleri bu işte kalil bir iman, zayıf bir iman. Yani buna yetmez aslında. Buna iman de iman amentu billah ve, ve melaik, bütün melek, bütün kitap, bütün Resul, yani bunun yetmez yani. Sümme tevaadehum, Allah-u Teala onlara vaat etti bitamsi ve izhabil havasi fekale subhanehu ya eyyühellezine utul kitab, oraya kadar mıydı? Ve ahiru davahum enelhamdü ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.